Sen bir yeşil fidan, bende yaprağın Sarılır dalına yatardım anam Saçların yorganım sinem yatağın Kollarını yastık yapardım anam Bak ana bak Saçları yorganım sinem yatağı, kollarını yastık oh, yapardım ama aman aman Senden ayrılalı bu gönül gamda seni de ona derde dermanda Görmek için seni bari rüyamda Ayık iken gözüm Kapardım anam Bak ana bak Görmek için seni Var rüyamda Ayık iken gözüm Kapardım anam, anam. Bu canım dağır Banana senin yoluna Gönül hasret senin Tatlı diline Kavuşup da sarılaydım eline Papur ellerinden öperdi aman, aman Kavuşup da sarılaydım eline Aysel'in elinden öperdi aman